Birlikte Varzah boss'unu nasıl yeneriz? Bir tane bir aga vardı. Diyor oğlum sen de bir gelme. Bak şurada var iki tane. Tamam, şurada var. Bekle bir. Ve şurada da var. Ve onları sırayla sırayla bir şey, elektrik gibi bir şeyle yapacağız. Nasıl olduğunu göstereceğim öncelikle de. Hayır, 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 hayır. Köpek öküzü. Susa, susa. Al. Adamsın lan. Yakaladım seni bu arada. İyi oldu sana. Şimdi böyle yapıyor. Ama üflüyor ama yerine. Oğlum hayır. Gelmeden önce. Hey, what the fuck. Kekole herif seni. Ananı bacını. Sus ama. Helal lan sana. Adam ya. Yes. İyi oldu lan sana. Gel lan buraya. Gel lan. Lan gittin lan. Hadi hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Aha. Aha. Lan ta susamadın mı? Sus artık. Adam lan. Adam ol. Adam ol. Susa zaten lan. Öküz. Piç. Ananı sikeyim. İyi oldu lan sana piç. Orospu çocuğu. Böyle öldürdük yavşakı. Hoşçakalın. Bay bay.